Halk Eğitim Aşçı Yardımcılığı Kursu. Değerli arkadaşlarımız 27 tane kursiyerimizle beraber arkadaşlarımıza aşçı yardımcılığı sertifikalarını vermek için bu kursu düzenlemiş. Arkadaşlarımızla beraber kursa devam ediyoruz.
Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü bünyesinde açılan kurslardan biri olan Aşçı Yardımcılığı Eğitimi Kursu özellikle kadınlar tarafından yoğun ilgi ve katılımla karşılandı. Cengiz Topel Caddesi'nde bulunan Kurslar Müdürlüğü binasında düzenlenen kurslardan biri olan Aşçı Yardımcılığı kursuna katılanları usta eğitmenler tarafından belirli dönem ve periyotlarda aşçı yardımcılığının ne anlama geldiği ve nasıl davranılması gerektiği, hazırlanan yemeklerin lokanta ve restoranlardaki sunumu ve diğer dikkat edilmesi gereken konular anlatılıyor. Uygulamalı olarak da teorik kursların yanı sıra yapılan çalışmalarda kursa katılanlara nasıl aşçı yardımcısı olunacağı öğretiliyor.
Bu garnitörler değişiklikler içinde patatesle yapılan garnitörler, sebzelerle yapılan garnitörler var, değil mi efendim? Evet. Bu garnitörler, sebzelerle yapılan garnitörler sıcak da hazırlanabiliyor. Sıcak hazırlayacağımız zaman servis yapacağımıza yakın hazırlıyoruz sıcak hazırlayacağımız garnitörleri. Çünkü servis yapılmasına yakın hazırlamamızın sebebi tüketilmesi anlamında. Bir gün önce sıcak garnitör ne yapamayız? Hazırlayamayız. Yani günlük kullanacağımız, mesela öğlen 12'de servis yapmamız gerekiyor. 12'de yapacağımız servise yakın bir zamanda hazırlarsak garnitörü, o saat içinde tüketmemiz ve daha temiz ve nezih olmasını sağlıyoruz, değil mi efendim?